otuz bir Mart hadisesi cereyan etmiş, Abdülhamit tahttan indirilmiş, bir kısım güçler ülkeyi ciddi bir karanlığa sürüklemişti. Masum insanlar suçsuz yere tutuklanıp hapislere konuluyor ve idama mahkum ediliyorlardı. Harp mahkemesi kurulmuş ve misafirlerini İstanbul Üniversitesi'nde ağırlıyor, oradan da ölüme ve çaresizliğe uğurluyordu. O gün salon dolmuş, mahkemeyi takip etmek isteyenler izdiham oluşturmuştu. Zira o gün üstad yargılanacak ve idama mahkum edilecekti. Beklenti buydu. Onun müdafalarını duyacak, karara tepkisini gözleriyle göreceklerdi. O kahraman, o pervasız, o idrak ufku adam kim bilir neler diyecek, tarihe dersini kim bilir nasıl verecekti. Mahkeme salonunun pencereleri açıktı. Pencereler tesadüfen açılmış değildi. Manzara korkunç ve ürperticiydi. İdam sehpasında asılmış insanlar vardı. Baharda öldürülmüş, diriliş mevsiminde elveda demişlerdi. Tam on beş alim, on beş hoca darağacında sallanıyorlardı. Sallanan sadece onlar değil, adeta ülkenin geleceğiydi. Ateşin zekalı, şimşek bakışlı adam salona gayet emin adımlarla girdi. Yaşadığı şeyden ötürü rahatsız, ölüme karşı pervasızdı. Yine dimdikti. Yıkılmaya, ezilmeye değil, ders vermeye, doğruyu öğretmeye gelmişti. Her zamanki gibi nasihatını verecekti. Sanki idamla yargılanmaya değil, hakikati haykırmaya gelmişti. Yine başındaki bembeyaz sarığına toz bulaşmamış, yine cübbesinin eteğine leke değmemişti. Elin kiri yine ona yetişmemişti. Mahkeme reisi Hurşit Paşa dahil, herkes bu metanet karşısında yıkılmış, çözülmüş, sarsılmıştı. Aman Allah'ım, bu nasıl bir imandı? Hurşit Paşa, idam sehpasında sallanan insanların onda hiçbir dehşet uyandırmamasına öfkelenmiş olmalıydı ki, nazarını daha baştan o yana çekmek istedi. Sen de şeriat istemişsin, böyle bir söze de evet diyecek değildi ya, o kadarını da yapamaz, esbaba karşı bu kadar pervasız davranamazdı. Mahkeme reisi sözünü, kararını belli eden bir cümleyle tamamladı. İşte şeriat isteyenler böyle asılırlar. O anda adeta gök gürledi, şimşekler çaktı. Bir el sanki o onmaz yakaları tuttu, sarstı. Seyda konuşmaya başladı. Zira o konuşuyor, o konuşurken zaman duruyor, mekan değişiyordu. Kimse kulaklarına inanamadı. İki parmağını mahkeme reisinin gözlerine doğru uzattı ve bir yanardağ gibi patladı. Paşa, paşa, sözlerine dikkat et. Senin gözlerini muvahhidinin kalemlerinin uçlarıyla oyarım. Salon birden buz kesti. Herkes bu haykırışa ve had bildirişe şahit oluyordu. Seyda, paşaya haddini bildirdikten sonra ders verir gibi devam etti.
Hurşit Paşa ve tüm zalimlerin yüzüne çarparcasına "İslam'ın bir hakikatine bin ruhum olsa feda etmeye hazırım" dedi. Bu sözler damarlardaki kanı dondurdu. Salondaki insanların çoğu Müslümanız diyordu. Müslümanız diyen insanlar gerçekten iman etmeyi orada görüyor, orada anlıyordu. Allah'a ait hakikatlerin bütününe değil, sadece birine bile bin ruhum feda diyordu Seyda. Neden? Çünkü ona göre İslamiyet, mutluluğun, adaletin ve faziletin madeniydi, sebebiydi. Ahirete gitmeye kemali iştiyakla müheyyayım. Bu asılanlarla beraber gitmeye hazırım. Hayret had safhaya ulaştı, inanılmazdı. Ahirete gitmeye büyük bir coşkuyla hazırım diyordu. Herkes kalmaya, o ise gitmeye istekliydi. Çünkü onun en sevgili dostları ahirete göçmüştü. Beni oraya nefi etmek bana ceza değil. Sizin elinizden gelirse beni vicdanen tazip ediniz. Ve illa başka suretle azap, azap değil, benim için bir şandır diyordu. Şimdi usandığım bir hayatı zayıfem var, kahrolayım eğer idama esirger isem. Mert olmayayım eğer ölüme gülmekle gitmezsem diye haykırıyordu. Hiç kimse beklemezken bu şanlı müdafadan sonra Seyda ve elli kadar masum insan beraat etti. Mahkeme heyetine teşekkür edecek hali yoktu. Minneti de, teşekkürü de zalimlere değil, Allah'a ve onun sadık dostlarına idi. Üniversite binasından Sultanahmet'e kadar yürüdü. Bir yandan yürüyor, bir yandan da zalimler için yaşasın cehennem diye haykırıyordu. Zulüm bir kez daha hak karşısında dize geliyordu.